Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cennet cehennem oyunu oynuyoruz. İnsanları yargılayacağız. Cennete veya cehenneme göndereceğiz. Şimdi Harry Potter'la başlıyoruz. Köle ev cinlerini özgürleştirir. Yani bu çok iyi bir şey be. Görünmezlik pelerine de etrafı... Ne? Ne yapıyorsun? Eksi altı. Sevgili oluyor. Ne yapıyorsun Harry Potter? Seni cehenneme gönder. Ama şimdi senin burada görmediğimiz bir sürü şeyim var. O yüzden
Ben hayallerimi kaybettim.
bölüm tamamlandı. Hayır, istemiyorum. Şimdi bir polise pek çok suçlu yakaladı. Ya rakonları yakalamak bir şey ifade etmiyor ama. İşkence yaparak bilgi alır. Ya ne yapıyorsun? İşkence yaptığı için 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 içten katıldığı bir çete kurdu. Ya ne diyorsun? Tutuklandı ve hapiste de bir çete kurdu. Yeter abicim. Ya seni direkt atıyorum ben. Tövbe estağfurullah. Çık ya. Çıkar mısınız ya? İstemek istemiyorum. Hayır, istemiyorum. Ha, Pinokyo geldi, bir dakika. İnternetlerimizi kapatalım. Bakalım, hep yalan söyler. Babası unutan köpek balığına işkence eder. Kendisini insan yapması için periye rüşvet verir. Ama ne yapacağız biz seni Pinokyo? Ama babasına iyi bakmış, sonradan iyi bir çocuk olmuş. Devamında diye seni oraya atıyorum. Bu ne oğlum ya? Bunu almam ben ya. Farenin ne suçu olabilir ki? Bu kadın güzelmiş. Bu adam. Şimdi animeler gerçek değil. Çinleri şey olduğu için böyle yapıyoruz. Hayır, teşekkürler, istemiyorum abi. Evet, yeni melek geldi.
Seni yargılamak istemiyorum. Laz mı lan bu? Zombi istilası için hazır. Bu iyi bir şey. Dünyanın düz olduğuna inanır. Bu bir düşünce, artı değil. Ya niye göndermiyorsun? yediye on. Ama iki tane iyi şey yapmasın. O yüzden seni buraya gönderiyorum. Bu kim la böyle? Hayallerini gerçekleştirmek için on beş yaşında evden ayrıldı. Hayallerini gerçekleştirmek için dediği için evet, ilkokul öğretmeni asla şarkı söyleyemeyeceğiniz de başarılı oldu. Bir şarkıcı oldu. Hemen bir yardım derneği kurucusu. Sen ablacığım direkt seni gönderiyoruz cennete. İnterneti açalım. Olmuyor böyle ya. Pinokyo. Sen buraya git. Ne? İnsanları diyor. Sen insansın. Sen Thanos insan değilsin. Bu maske giymiş bir insan. Tamam. Bu nasıl bir melek? Bu şey değil mi lan? Evlenir. Nasıl bir şeysiz? Evli. Evliyken yeni sevgililer bulur. Kocasından kalan mirası taciz mağ-, karısından kalan mirası taciz mağdurları adında bir vakıf kurar. Aslında vakıf kurmak iyi bir şey ama bir puan veriyorum, seni direkt katılımcıyım. Gene çıktı. Anam ben bunu biliyorum ama oynayamayız bunu. Şimdi senin için bir video izleyemem. Bu kim lan? Maçtan önce rakiplerine ağız, ağız dalaşı yapar. Bunu herkes yapıyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama gene de arıyor. Neyse. Evet, videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Sağ olun.